Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz yine Chain of Legends. Evet arkadaşlar, Chain of Legends daha önce paylaştığımız, bütün Verse Community'sinin hype'ladığı bir oyun biliyorsunuz ki bu oyun şu anda aldı başını gidiyor. Şöyle aldı başını gidiyor. Arkadaşlar, Cycle ikiye geçti. Oyun farklı farklı cycle'larda devam edecek. Bu cycle bitince Cycle üçe geçeceğiz. Yani üçüncü çembere girdiğimiz zaman daha da fazla hype alacağını düşünüyorum. Peki bu cycle olayı nedir derseniz, bu cycle olayında mesela önceki cycle'da Common'dan iki yüz otuz beş C L elde ediyorduk. Şu anki cycle'ın Common'larından iki yüz yirmi üç C L elde ediyoruz. Örneğin burada uncommon'lar da var. Bunu göstermek istiyorum asıl size. Burada altı yüz altmış beş elde ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, birçoğunuzun token'ı var elinizde biliyorum. Birçoğunuzun da token'ı yok. Belki de yeni başlayacaksınız oyuna. Oyunda hala desert olarak, yani bedava olarak oyunu oynayabiliyorsunuz. Bedava hesaplarınızı buildleyip günde yirmi üç nokta yetmiş beş token kasabiliyorsunuz. Ama bunun yanı sıra ben bu seferki videoyu oyuna gerçekten sağlam parayla girmek isteyen arkadaşlar için çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, biz ilk girenler olarak şanslıyız tabii ki. Biz ilk günde, örneğin ilk zamanlarda kırk tane free birden alıyorduk. Ama şu anda free almak da zorlaştı. En fazla maksimum beş alabiliyorsunuz saat diyorlar. Bizim Discord'da bunun muhabbetleri dönüyor. Şimdi arkadaşlar, görüyorsunuz ki benim landlerim uncommon'a geçti. Bu landler dün geçtiler. Yani günde artık elliden fazla kasabiliyorum ben. Çünkü uncommon landlerin yüzde on daha fazla, daha hızlı kasma rate'leri var. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar, bunu yetmiş beş üzerinden hesaplayalım. Kaba olarak yetmiş beş üzerinden hesaplayalım yirmi dört saatte. Benim totalde buradan alacağım ne kadar? altı yüz altmış beş token. altı yüz altmış beş token'ı şöyle bir yetmiş beşe bölüyorum. Arkadaşlar sekiz gün, hadi dokuz gün diyelim. dokuz gün sonrasında benim her hesabımda altı yüz altmış beş Cilek token olacak. Peki altı yüz altmış beş Cilek token'ı çekmeye çalıştığım zaman ne getirisi olacak bana bakalım. beş yüz otuz bir. Her hesabım beş yüz otuz bir Cilek token getirecek arkadaşlar bana. Tam dokuz gün sonrasından bahsediyorum. Peki kaç hesabım var? Bunu tabii ki siz hesaplayacaksınız. Ben kendi üzerimden hesaplayayım kaç tane uncommon'ım olduğuna göre. Benim kırk tane uncommon hesabım var. Hatta kırk bir tane. yirmi bir bin yedi yüz yetmiş bir token ediyor. Biz bu videoyu ilk çektiğimizde token fiyatı sıfır nokta sıfır on birler civarındaydı. on dörde çıkıyordu. on bire iniyordu. Şu anda sıfır sıfır on sekizde arkadaşlar. sekiz gün sonra totalde benim oyundan çekeceğim miktar üç yüz seksen sekiz dolar olacak arkadaşlar. Peki bu üç yüz seksen sekiz doları şöyle gelin bir bölelim sekiz güne. Hatta dokuz gündü, çok özür dilerim. Ama günlük tekabül ettiği kısım elli dolar civarı. Peki bunu daha fazla hesapla yaparsak, örnek veriyorum arkadaşlar, ben kırk hesapla değil de yüz hesabım olsaydı eğer beş yüz otuz bir token çıkacaktı bu yüz hesaptan, yüz uncommon hesaptan ve elli üç bin yüz olacaktı arkadaşlar bu sefer benim kazancım. Şimdi ne olacaktı? dokuz yüz otuz yedi bölü dokuz desen günlük kazancım benim yüz dört dolara tekabül edecekti arkadaşlar. Bu uncommon land için geçerli. Tabii ki common land yapıyorsanız da yüz hesap açacaksınız. Örnek veriyorum, yüz hesaptan yüz otuz bir tane gelecek size. Bu dört gün sürecek. dört gün boyunca bunu yaptığınız zaman arkadaşlar iki yüz otuz dört dolar kazanacaksınız. Bunu da dörde böldüğünüzde elli sekiz nokta beş yani altmış dolar diyebiliriz buna da. E, çünkü fiyat durmuyor yerinde. Bu ne demektir? Harcama yapmamız gerekiyor demektir. Peki harcamayı yapacağımız zaman ne kadar bir harcama yapacağız? Common Land'lerin şu anda bir bakalım. seksen iki, seksen yedi, seksen yedi, seksen sekiz. seksen yediden ortalama alalım arkadaşlar. Şöyle bir seksen yedi ortalamasıyla hesap edelim. seksen yediden yüz hesap açacak olursanız örneğin sekiz bin yedi yüz tane Cilek token harcayacaksınız. Şöyle bir sekiz bin yedi yüz diyelim. yüz elli beş dolara sizin girişiniz olacak. Tabii ki bu tamamen Common Land'leriniz. Peki bu Common Land'lerin hepsi bittiğinde ne oluyor? Yani dört gün sonrasında ne oluyor? Her birinden yüz otuz bir tane alıyorsunuz arkadaşlar ve dört günün ardına da şöyle bir bakalım. iki yüz otuz dört dolar kazanmış oluyorsunuz. yüz elli beş harcadınız, iki yüz otuz dört kazandınız. Totalde yetmiş dokuz dolarlık bir getirisi oldu size bu işlemin. Peki uncommon almak istiyorum dersek mesela yüz hesap uncommon, bu birazcık tuzlu ama ortalamasını bunun da yüz doksandan alabilirim. Çünkü uncommon land'in değerini hala maalesef bilmiyoruz. Şöyle bir yüzle çarptığımız zaman arkadaşlar on dokuz bin harcayacaksınız. üç yüz otuz dokuz dolar harcayacaksınız arkadaşlar. Ama getirisi ne oluyor demiştik. Daha demin hesaplamıştım. Tekrar yapalım. beş yüz otuz bir bin token çıkaracaksınız sekiz günün sonunda ve size bunun getirisi dokuz yüz otuz altı dolar olacak arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman altı yüz bir dolar kazanacaksınız sadece dokuz günde. Kaçırılmaması gereken bir fırsat mı derseniz bu size kalmıştır. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ayrıca ref linkimi aşağıya bırakıyorum. Daha önceki videoda da söyledim. Ref linkimi hiç kimse yani kullandığını belirtmedi bana Discord'a gelip. Ref linkimi kullananlar lütfen Discord'dan ticket açıp proof atsın bana. Yani kanıt atsın arkadaşlar. Bu şekilde inanılmaz bir getiri sağlayabilirsiniz. Paranız da varsa, girmek istiyorsanız, risk almak istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle bir Discord'a sahip ki şu anda arkadaşlar Chain of Legends kimse yok. Yani kimse yok dediğim şu anda ilgilenen çok kişi yok. Gördüğünüz gibi Maham var, Madama var, bu insanlar var. Multi account'un yasak olduğunu söylüyorlar ama henüz multi account'un banı falan yok. O yüzden siz ne kadar kazanırsanız bizim için o kadar iyi. Biz ne kadar kazanırsak sizin için o kadar iyi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yani paran yoksa bedava gir Desert'la oyna çünkü token fiyatı gitgide yükseliyor. Son olarak şuradan bir PooCoin'den bakmak istiyorum. Yani size bir maksimumlarını göstermek istiyorum token'ının. Gördüğünüz gibi daha hani official açıklamalar bile yeterli değil arkadaşlar. Official halleri bile yok. Yani hele ki Cycle ikiye giriş yaptık mesela, o zaman da da yazmıyorlar. Yani tamamen gizli bir şekilde yürütülen bir proje gibi. Gördüğünüz gibi yani dün sıfır nokta sıfır ikilere vurdu, oralardan geri aşağıya indi ve şöyle tamamıyla bir tabloya baktığımız zaman tamamen çıkış trendinde olan bir token görüyoruz ve bu token'ın çıkma nedeni zaten arkadaşlar bu land'i, mesela ben şuradaki Uncommon Land'i kullanıyorum. Bu land bittiği zaman bu yanıyor. Yani başka bu land Yok. Ve markette zaten Cycle ikiye girerken biz Cycle ikiye girdiğimiz anda common'lar mesela o kadar azdı ki yüz yirmi C L'ye satılıyordu arkadaşlar veya uncommon'lar da keza. Ama şöyle bir baktığım zaman ben uncommon fiyatlarına, gerçekten uncommon fiyatları çok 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 uygun. Ee, oyun içinde şu anda repair bilmeyenler için bedava arkadaşlar. Birinci repair bedava en azından, dikkat edin. Ben mesela yaptım, şu anda cost istiyor benden. Birinci repair'ınızı lütfen tüketmeyin. Birinci repair bedava. Sonraki repair'lar sizden cilek istiyor, unutmayın. Ha, ekstrasında benim burada yaptığım ayrı bir şey var, onu da göstereyim size. Mesela bunu ben bin cilek token vererek arkadaşlar ikinci level'a upgrade ettim. Bununla günlük yüz kazabiliyorum ben artık. Yani ben buradaki uncommon land'imi örneğin altı günde bitiriyorum. Ama şöyle de bir durum var. Buradaki bu Cilek token mine'ı da upgrade'lerken arkadaşlar belirli bir süre istiyor. Mesela ben bunu ikiye upgrade'lerken on iki saat bekledim. üçe upgrade'leyeceğim bu arada. Upgrade'lerken bakalım ne kadar olacak. Benim kafamdaki plan şu. Main account'uma her zaman odak göstereceğim. Yani main account'umun mine'ını her zaman yükselteceğim. Ama bunun yanı sıra nasıl yükselteceğim? Mesela uncommon land'lerim sekizinci günde tamamen tokenları bitirdi. Bütün tokenlar transfer edildi ve satılacak diyelim. Bu tokenlar ne kadardı benim? İşte yirmi bir bindi. Ben iki binini buna harcayacağım örneğin. Veya işte land alacağım tekrar onlardan. yirmi bir binin on bir bini elime kalsa örneğin iki binini buraya harcayıp dokuz bin cilek token satacağım gibi gibi stratejilerim olacak. Canlı yayınlarımdan bunu da izleyebilirsiniz, sorabilirsiniz. Keza sadece ben değil, birçok Verse yayıncısı şu anda bu oyunu oynuyor. Herkese sorularınızı sorabilirsiniz. Discord'umuza gelip soruları sorabilirsiniz. Discord zaten şu anda çok aktif durumda. Chain of Legends odası çok aktif durumda. Şöyle göstereyim. Herkes burada sorularını soruyor. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye öğreniyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi unutmayın. Ref linkiyle kaydolduğunuzun kanıtını bana yolladıktan sonra gelecekte yapacağım çekilişlere de katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.